Arkadaşlar merhaba. Bugün döşeme atölyesine gideceğiz sizinle. Orada bir video çekimi gerçekleştireceğiz. Bu video çekimimiz kapitoneyi aslında konu alan bir video çekimi. Bu video tamamen bir günü kapsayacak ama siz kısaltılmış hallerini göreceksiniz. Şimdi videoyu izlemeye geçebiliriz. Arkadaşlar merhaba, ben Ersin. Bugün döşeme atölyesindeyiz ve sizin için bir video çekeceğiz. Bizim klasik mobilyanın aslında göz bebeği olan kapitone videosu. Bunun için size mağazamızda kale takımının içinde bulunan bir pufumuz var. Orta sehpa olarak da kullanılabilir aynı zamanda. Kapitonenin nasıl yapıldığına dair bir bilgilendirme videosu aslında. Safhalarını anlatmak istedik size. Bu puf ilk başta bize iskelet olarak geldi. Aslında burada kapitoneyi yaparken iki tane alternatifimiz var. Bir tanesi klasik sistem. Düğmelerin iple bağlanarak çekilerek yapıldığı bir stil var. Artık teknolojinin yeni getirdiği nimetlerden de faydalanmak üzere tamamen daha hızlı ve daha pratik olması açısından çakma sistemiyle yapılan bir uygulama var. Size bugün ikinci sistemi uygulayacağız. İlk önce iskelet geldikten sonra bir bombe için birlik beyaz süngerle bir bombe vereceğiz. Üstlerde 28 densite gri bir sünger kullanacağız. 5 santim genişliğinde. Yanlarda ise 3 santim genişliğinde yine 28 densite bir sünger uygulayacağız. İskeletimizi bu şekilde komple saracağız. Şimdi bu videoyu izliyoruz. İyi bir kapitone işçiliğini çıkartabilmek için etkileyen faktörler aslında çok fazla. Bunun için iyi bir iskelete ihtiyacınız var. Bunun için kaliteli bir kumaşa ihtiyacınız var. Sağlam bir sünger döşemesine ihtiyacınız var. Yani varyasyonlar o kadar fazla ki iyi bir kapitone işçiliği için. Daha sonrasında bunun iyi bir dilimleme ve bölümleme yapılması gerekiyor. Bu hem süngerde hem de kumaşta gerçekleştiriliyor. Şimdi ikinci safhamızda bu süngerin nasıl bölümlendiğini ve çizildiğini göstereceğiz size. Şimdi bu videoyu izleyelim. Şu anda ise kumaşın iskeletin üzerine oturtulması, yani biraz daha şekil almasını göreceğiz. Daha belirginleşti hatları. İsterseniz şimdi bu kısmı seyredelim ve kumaşın nasıl döşendiğini, pufun üzerine nasıl uygulandığını hep birlikte görelim.
Kumaşın döşenmesinin ardından üzerine düğmelerin oturtulması. Dediğim gibi bunu yeni bir sistemle yapacağız. Çakma sistem. Bunun için iskeletimizi buna uygun hazırlatmıştık zaten en başından beri. Kumaşın üzerine düğmelerin nasıl geldiğini, nasıl uygulandığını burada seyredelim. Artık pufumuz iyice şekil aldı. Nasıl olduğunu biliyoruz. Şimdi sadece birkaç rötuşumuz var üzerinde yapmamız gereken. Onları yapalım. Alt astarını çakacağız. Pufumuzu bitireceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni gelen videolarımızdan da haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Herhangi bir sorunuzda Instagram hesabımızdaki direct mesajdan veya YouTube kanalının altındaki yorumlar bölümünden de bize lütfen ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağ olun.